Joao Mario.
Ne dedim sana? İlk yarı atacağız.
Aferin lan Joao Mario.
Joao Mario.
Baba.
Futbol ne biliyor? Yan yana omuz omuza gider, adamı geçer. Böyle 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 gider.
Tamam işte Mehmet böyle yapıyor.
Ama böyle gel gümbede vurulmaz.
Böyle yapma diye.
Ne etti? Öyle yapmadı mı? Öyle yapmadı.
Evet, 40 sene sonra gelir belki diyorsun işte.
Niye 40 senesi? Of.
Gider işte.
At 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 at.
Hareketlendi Rafa Silva.
Ana ana ana.
Gider gider.
Kolo Messias araya girdi.
Lan aman yapayım.
Ya onu atacaksın aga. Bir daha dokunmayacak. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Cardoso.
İnşallah kazanacağımız bir maç olur.
Attallah.
İnşallah güzel oyunla kazasız belasız kazanırız Allah'ın izniyle.
Aslında yükseltti.
Hepinize keyifli seyirler.
Hayırlı Ramazanlar gençler.
Masuaku var.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Onunla oynadı Carlos Mario.
Kartal bugün gene uçacak havada inşallah.
İnşallah gençler, inşallah.
Masuaku çevirdi topu şimdi Joao Mario. Beşiktaş. Gedson Fernandes.
Aferin, aferin lan.
Svensson.
Nasıl inisiyatif kullandın?
Rafa Silva'dan önce araya girdi.
Svensson bunları yapması lazım.
Bourabia.
Aynen öyle.
Şimdi Rafa Silva. Immobile.
Ya senin karnını puh sana ya.
Tekrar Rafa Silva'yı düşündü.
Yemin ediyorum amatör topçu yapma. Şu parmağının ucuyla pas.
Sahip oldu.
Büyük takım öyle olur gider, Uğurcan'ı alır.
Gedson Fernandes.
Net. Kumar oynamazsın yani kalede.
Şimdi Rashica. Asalani karşısında Rashica yerden çıkarttı.
Kalede, forvette kumar oynanmaz.
Çok iyi pas.
Şimdi Rafa Immobile.
Lan vursana git.
Ulan seni vurdun topun amına koyayım lan.
Messias son anda
Ulan seni vurdun topun amına koyayım
Allah'ım.
yaptı.
ya.
Ya abi bu nasıl?
Kaleye vurmuyor da.
Kaleye vurmuyor lan, orada daha pas veriyor ya.
<laughs>
1,5 metreden pas atıyor ya. Allah'ım ya.
Rashica, Immobile ve
Lan.
Oğlum
Rafa. Gedson Fernandes.
Ya Atiba gibi adam.
Ya nereye geriye veriyorsun oğlum da?
Uduokhai.
al da o içeri girsene de.
Atiba gibi adam.
Melih.
Atiba gibi adam bulamaz.
Ya bomboş önde götürüyor geriye veriyor ya.
Baba korkuyor işte, korkuyor. Yeteneğini biliyor.
Svensson.
Bak Gedson var ya, akıllı bir oyuncu ha.
Tabii canım, adam o için.
Gedson akıllı.
Şimdi Rafa Silva'ya.
Yani biliyor yeteneğini, biliyor.
Adam biliyor ne olduğunu.
Riske girmiyor.
Immobile. Sezonun ilk yarısında
Allah'ını seversen.
Yemin ederim ayağında top tutamıyor.
2 gol Kayserispor Immobile.
Hareketlere bak, Allah'ını seversen. Of.
Aha.
Sol tarafa şimdi geçti o top Joao
Hadi.
Kendin, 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 kendin.
Mario'ya.
Şut, kaleye şut.
Joao Mario şut pozisyonu arıyor.
Kaleye şut. Kaleye şut.
Joao Mario.
Lan
Ya yok abi, yok ya.
Ya.
be. İyi bir kaç yaptı da
Araya girdi.
Yok yok, vuracaksın
çok sıkışıklar.
Hasan Ali şimdi
abi ya.
Çok biraz uzak.
Cardoso.
Ya olsun, vuracaksın ya. O doğrusu o ya.
Biraz uzak. Biraz uzak. Rafa sen nesin be? Ulan be, ulan be.
Portekiz eliyle kaleyi yokluyor Beşiktaş.
Çok yakın, çok topa çok yakın.
Gedson Fernandes.
Ver çizgiye. Çizgiye ver.
Gedson bıraktı Joao Mario'ya. Joao Mario.
Ne yapacak bu adam?
Aradan Gedson'a.
Bir top.
Gedson.
Ya Allah'ım ya, Allah'ım
Abi ya.
Ya olsun niye vurmuyor lan?
ya, ya bu adam.
Bir adam ya. Ya bunlar sanki Messi
Messias oldu savunmada.
Ya bu Immobile nasıl bir şey ya?
oldu bu.
Aferin lan Chamberlain.
Oxlade, Chamberlain tekrar kazandı topu.
Aferin lan.
Masu Uduokhai.
Diyor Beşiktaş diyor büyükleri
Ha vuruyor. Vuruyordu.
Kaleci müdahalede aldı top.
yeniyor, küçükleri yenemiyor. Niye yenemiyor bir düşünün.
Açamıyor işte.
Pivot santraforu yok.
Bak.
Tek sebebi yemin ediyorum bir kanat oyuncusu bir de pivot santraforu.
Uduokhai.
Evet evet.
Evet.
Başka hiçbir sebebi yok.
Beşiktaş'ın orta sahası kötü değil aslında.
Değil abi.
Halil Umut Meler sakatlık yaşıyor.
Bugün Beşiktaş U19 ne yaptı lan öyle? 2-0'dan 3 geldi adamlar. Helal olsun valla.
Ali Karimi.
O bizim beğendiğimiz Fahri Kelemay bir gol attı.
Chamberlain kalktı ayağa.
İzledin mi?
Ben de aynen ben de.
Kolay değil.
Şimdi Halil Umut Meler.
Lan ne diyorsun sen ya? Saçma sapan bir takımı yenemezsin 2-0'dan.
Bizim A takımı yenemez lan amına koyayım.
O da son 20-25 dakikada ha.
Bizim A takımı yenemez amına koyayım.
Abi A takım yenemez.
Vuruşu.
Kimse yenemez. Barcelona bile yenemeyebilir yani.
Joao Mario ile girdikleri mücadele.
Son 20 dakika 2-0.
Hadi 2-0 20 dakikada.
Evet son yarım saat 25 dakika
Emirhan
3 tane gol attı.
içerisinde.
kale
3 tane aynı. Bizim A takım yenemez. Kolay işler değil.
değişik açılardan pozisyon.
1-0 çıkartamıyorsun sen.
Ekran.
Gelişine.
Svensson bekletmeden ortaya
Çok iyi.
İyi açtı
atlama.
İyi
Karşıya isim
vallahi iyi.
iyi abi yani yapacak bir şey yok.
şimdi Cardoso.
Doğrusunu yaptı.
İsabetli değil pası Chamberlain bıraktı Emirhan'a.
Orada tutsa ne olacak amına? Adam binecek üstüne.
Masuaku.
Tutsa kaybeder o topu. O yeteneği yok onun.
Bir kez daha yükleniyor şimdi Beşiktaş.
Binecek üstüne adam.
Hadi oğlum.
Rashica.
Lan be ya.
Rashica kaybediyor topu. Ali Karimi. Silva.
Uf. Bir daha Rafa.
Ortaya git.
Rashica.
Çok iyi.
Çok iyi.
Dön terse. Dön hızlı ol aya. Çok iyi top.
Sağ tarafı düşündü orada Joao Mario'ya. İyi bir top yolladı Joao
Üstüne git. Çek.
Müthiş tuttu.
Mario.
Çok iyi o.
Gökhan'dan sıyrıldı. Yerden Rafa Silva.
Ya nereye vuruyor? Gözünü seveyim.
Bir kere daha vuracaktık önüne.
Ya adam kanat oyuncusu değil abi.
İstediği şiddette vuramadı topa.
Adam kontrolü değil.
Ya kanat oyuncusu değil adamı götürüyor oraya koy.
Yanlarındaki Joao Mario.
Niye koyuyor ben anlamıyorum ya.
Eğer topu yakalarken topla zorlanmadı.
Kontrolüyle adam geçti gördün mü? Kontrolüyle adam geçti.
Ya niye gözü görmüyor mu? Geçen hafta nasıl oynadı adam bu?
Baba görüyor da kanat oyuncusu yok.
İşte.
Yoksa canın başkasını koy. Allah Allah. Koy kanat oyuncusu yok diyor ya.
Tutuyor. Yerde kaldı Halil Umut Meler.
Ya futbol adına bu faul değil abi.
Sarı kartı
Ha vurdu vurdu.
Baba
Yok abi.
gösterdi.
Dur.
resmen vurduysa faul
Bak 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 böyle çaldım diyor bak.
Yok abi. O adam top kontrolü yaparken
Koluyla
Dur gördün mü hani görmeden niye yorum yapıyor ya?
vücuduyla el... Abi ben futbol oynadım. Ben futbol oynadım.
Ben futbol oynadım diyor.
O adam dönüş yapıyor ya.
Görmeden. He.
Dönüş yaparken eliyle beraber şeyini alıyor. İğmesini yani. Bak gördün mü?
Bak bak.
Bu
Bak
Hiçbir şey yok.
faul. Bu abi.
vuruyor.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bak vurdu. Sen resim olarak vuruyor zannediyorsun.
faulü
Ya işte bu yanlış.
Ya elin niye böyle değil?
Beşiktaş.
Abi dönüyor ya. Dönerken böyle mi döneceksin?
Ya.
Böyle mi döneceksin dönerken?
Bu faul değil baba.
Adam dönerken
Ya döner, böyle mi döner Darwin gibi böyle?
ne döndü?
Darwin gibi mi döner ya?
<laughs> Mevlana.
Ha, Mevlana mı oldu dönüyor? Ha, dönerken böyle döner.
Abi futbolda şunlar distanstır, tamam mı?
Burada faul yok.
Ayardır böyle yani. İşte ya futbolun da ağzını ettiler ya.
Vurur da sağda solda be. Bazen başka.
Futbolun da ağzını ettiler ya, yemin ediyorum.
Kaleye yaklaşık 26-27 metre
Böyle hazır ol da futbol mu oynanır aga ya?
Joao Mario ve
Evet, 40 sene sonra gelir belki diyorum işte.
Ne 40 senesi? Uf.
Gider işte.
şimdi hareketlendi Rafa Silva.
At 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 at. Ala ala ala.
Gider gider.
Kolomensiyo kaleye girdi.
Aman ne koyayım ya.
Ya onu atacaksın aga.
Rafa Silva ceza sahasına girdi.
Bir daha dokunmayacaksın ya.
Atılacağı atmıyor, atılmayacağı da atıyor ya.
Adam kavis verip önüne doğru bırakacaksın kaleciyle karşı karşıya ya.
Havalandırdı şimdi. Svensson kazandı topu.
Vallahi müthiş pozisyondu ya. O da anladı biliyor musun ayağından
Çabuk lan.
Jetson.
açtığını. Bir tık daha vites attırdı ama olmadı.
Rashica yerden oynamak istedi.
Hadi be.
Hasan Ali'ye gitti.
Ama şu abi ya bu o
Baba ne faali ya.
Hiçbir vicdanın yok senin ya. Nasıl faul abi ya?
Sakatlığı var.
bak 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 bak.
Ha, ne omuz.
Hiç topun ne alakası var mı?
Tamam.
Bak bak.
Ne yapacak o?
Ama tamam da omuz vücudunu kullan.
Vuruyor vuruyor. Omuzun yanına gelip yanına yana gitmiyor ki ne?
Yok. Yok abi, yok abi, yok. Faul yok orada. Abartma.
Ya bu ne Allah'ını seversen. Ya bu böyle var. Böyle adam topa vurmuyor, adama gidiyor omuzuna vuruyor yıkıyor.
Baba.
Futbol ne biliyor? Yan yana omuz omuza gider, adamı geçer.
Tamam işte böyle, böyle yapıyor.
Böyle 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 gider. Ama böyle gel gümbede vurulmaz.
Böyle yapmadı canım.
Ne etti? Öyle yapmadı mı?
<laughs> Ne?
Öyle yapmadı mı? He. Siz herhalde toptan anlamıyorsunuz.
Altyapıdan nasıl çıkmaz abi? Nasıl çıkmaz ya?
Rashica topu kazandı.
Ben anlamıyorum ya.
Şimdi Rafa Silva hızlı bir hücum fırsatı Beşiktaş için.
Çok iyi. Tek tıkla.
Rafa Silva, Ali Karimi, şimdi Immobile.
Terse terse terse. İyi top.
Sol tarafta Joao Mario.
Tekte. Tekte.
Aldı topu ceza sahası içi.
Yok tek de olur mu lan uzak kal. Hadi oğlum.
Joao Mario.
Ne dedim sana? İlk yarı atacağız.
Aferin lan Joao Mario.
Çakma. Joao Mario. Ama Immobile de hakkını vererek
Abi adam
Evet.
salladı salladı iyi pas çıkarttı.
süper gol attı.
He.
Kayserispor
Aynen.
Ben yakalayamaz dedim Immobile.
karşısında 45. dakikada geldi gol.
Önüne düşmüş top.
Süper. Aferin lan. Çok mutlu oldum. Bu atınca daha iki kat mutlu oldum yemin ediyorum.
Kayserisporlu oyuncuların itirazı var Halil Umut Meler'e.
Çocuk ölüyor. İtiraz mı var?
Ne oldu amına koyayım adam
Joao Mario
şey orada yine.
Kim?
Beşiktaş'ı üstünlüğe taşıdı.
Mustafa mı?
Tümer gelecek diyor ya.
Kayserispor karşısında
<laughs> Herkes bilenmiştir onu.
Ha Mustafa abi
İkinci hamleyle Attamah'tan topu kazandı Attamah.
Ulan gene aynı hatayı yaptı ya.
Cardozo Kayserispor ata. Nazon. Nazon zorluyor. Ayağına doladı topu Nazon.
Çok iyi lan. Aferin lan Emirhan.
Emirhan şimdi.
Aferin lan.
Bir dar alanda.
Aferin lan sana. Helal olsun lan sana.
Hasan Ali'den sıyrıldı ama sonra Nazon.
Şu çocuğu milli takım almazsanız çok yazık ya.
Nazon kaybetti topu.
Yemin ediyorum süper oynuyor var ya maşallah.
Üzerinden geçip gitti top savunmada şimdi Kolovetsiyos.
Baba sözü dinlemedin işin rast gitmez oğlum. Anne baba sözü dinledi.
Sus sus.
Bak geçseydi.
Şey söyleyeceğim sus.
Adam doğru söylüyor.
İki takımın da gol beklentisi ilk yarıda bir hayli düşüktü.
Boşuna konuşuyorsun.
Çok fazla. Nazon gol pozisyonu Mert.
Uf.
Ayağıyla geçit vermedi Nazon'a Mert
Lan Mert ne top çıkarttı lan.
Hı.
Günok.
Oy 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 oy.
Kayserispor'un yakaladığı en önemli pozisyon.
Deli geldi Kayseri, deli fena geldi.
Hem de nasıl hem de boş kaleye atamadı adam, boş kaleye.
Vallahi atamadı. Mert kurtardı.
Kayserispor değerli izleyiciler.
Atamadı değil. Topu kaldırdı ama Mert kurtardı.
Çok önemli bir fırsattı Kayserispor
Yakayım mı
La oğlum
için.
elini sizi?
versene, ne döndürüp duruyorsun, versene ya.
Mert Günok kalesinde devleşti.
Samet. Yakayım mı?
Bak verme.
Hasan Ali baktı içeriye, yerden Cardozo'ya. Şimdi gerilerde
Allah Allah.
Baba baba.
Bourabia. Bourabia sert vurdu, gol! Top ağlarda, yardımcı hakem bayrağını kaldırdı bu arada.
Offside. Ya şu adamın yediği gole bak ya. Bak şunun yediği, kalecinin yediği gole bak.
Dedi ama offside kararı var.
Offside offside. Şu yediği gole bak ya.
He.
Ağlara giden top
Ya
Ama sekti yalnız bak.
gol geçerliliği kazanmadı.
ya abi topu
Bak bak sekiyor sekiyor.
İşte pozisyon.
Bak bak.
Evet, burada Hasan Ali offside pozisyonu.
tuttu top ya. Tuttu. Ya sekti diyorsun. Top değdikten sonra ondan sekiyor ya.
Bak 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 bak. Dur bak bak.
Bakalım. Top ondan sekiyor ondan.
Bak bak.
Mehdi Bourabia
Gördün mü?
Bak yerine
Ne? Lan topa değiyor değiyor.
ceza sahası dışından topu ağlarla buluşturdu ama ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı.
Topu tutamıyor. Kaleci değdiği için sekiyor gözüküyor. Topun sekmesi mekmesi yok. Görmüyor musun? Burasından tutamıyor topu.
Beşiktaş'ta değişiklik oluyor.
Ya Allah billahi ya.
Chamberlain oyundan çıkıyor.
Bu gol yenmez abi ya.
Hacı Ahmetoviç onun yerine oyuna giriyor.
Yenmemesi gereken bir gol. Sen Beşiktaş'sın. Beşiktaş'ın kalesini koruyorsun. Milli takımda oynuyorsun ya.
Joao Mario, Kenny Arroyo kale önünde Uduokhai dokundu.
Vur lan.
Bilal çeldi topu.
<laughs> Pozisyonu gördün mü?
Gole yaklaştı Beşiktaş.
Adam uyanık adam gitti aldı boşu vurdu gördü.
Devamında bir faul var.
Anladın mı?
Kayserispor serbest vuruş kullanacak.
Bak ne kadar hızlı davrandı kornerde Beşiktaş.
Kenny Arroyo'nun şutu sonrasında kale önünde topa Uduokhai dokundu.
Bak seyret. Bak aldı boşluğu gördü görüyor musun? Depar attı vurdu.
İşte Bilal böyle çeldi
Lan be
Abi
topu.
kısmete bak ya.
kısmet kısmet.
He ya.
Kaleci ya tesadüf geliyor bak.
He ya nasip ya.
Bilal'in üzerine gidiyor top. Bourabia şık bir hareketle Uduokhai'den sıyrıldı.
Kaleci bizim şeyi gördün mü?
Mehdi Bourabia'nın pasında şimdi Cardozo.
Stoperin yaptığı hatayı.
Cardozo.
Uduokhai'yi.
Tekrar Bourabia. Bourabia vurdu.
Gördün mü Uduokhai'nin yaptığı hatayı?
Emirhan'a çarptı, dışarı gitti top.
Ya zaten o topçu değil ya.
Korner.
Bodoslama girdi. Adam bir hareket küçük bakkal köyü.
Kayserispor köşe vuruşu kazandı.
Son dokunamadı topa.
Allah.
Kartal, Jetson, Gedson'da kaldı top.
At Rafa'nın önüne, at Rafa'nın önüne.
Orta alana geçti Jetson.
İyi top.
Derinlemesine Rafa Silva'ya.
Adam iyi geldi.
Atlama savunuyor onu.
Atlama çok iyi geldi.
Atlama şimdi Rafa Silva'dan Arroyo'ya.
Bir daha Rafa'ya. Oğlum biraz seri ol lan.
Tekrar Rafa Silva.
Gelişine vur.
Sofya, Masuaku sert vuruyor.
Ya siktir önce vuracaktım oğlum, önce vuracaktım.
Ya.
Çaprazdan kaleyi yokladı. Masuaku üç direğin arasına yollayamadı topu.
Arkadaş gelişine vursana ya. Tuttun topu öbür tarafa götürdün, açık kapandı ya.
İki ösürdü.
Beşiktaş'ın gole
Ve gelişine gelişine bak.
Bir tıklamada vuracaktım.
Atıyor ya şurada topu. Attı ya.
Immobile,
Gelişine vurman lazım.
Gelişine vuracak şey var mı kadar?
Açık kapanıyor. Açık almıyor.
Beceri var mı gelişine vuracak?
koşu yolunda Gökhan yerden çıkarttı Ali Karimi.
Abo.
Ortaya Nazon'a doğru Nazon. Ve müdahale Utoqai'den top
Aman aman aman. Adamlar abi çok tehlikeli geliyorlar ya.
Gel gel geliyor.
Çok tehlikeli.
kornere gitti.
Böyle bitmez bu.
Abi çok tehlikeli geliyorlar.
Etkili geldi,
Bir
Böyle bitmez abi.
tehlikeli geldi Kayserispor.
Beşiktaş atmazsa zor.
Köşe vuruşu kullanacak şimdi.
Rafa'nın devreye girmesi lazım. Arkada boşluk da bırakıyor adamlar.
He.
Uçup gitmesi lazım uçurtma gibi.
Jetson. Şimdi Rafa Silva.
İyi top.
Nefis bir dokunuş. Rafa Silva'dan kendi Arroyo. Çok şık paslaştılar.
Daha çok iyi.
Arroyo.
Çok iyi. At Rafa'ya.
Semih havalandırdı.
Hadi lan Rafa.
Rafa Silva.
Ah be, ah be.
Ya
Çok güzel paslaştı Beşiktaş topu ceza sahasına soktular.
Öyle ne yaptılar öyle ya. Aldı verdi, aldı verdi.
Rafa Silva ile da şut imkanı buldular ama istediği hamleyi yapmaya çalıştı.
Çok iyi anlaştılar ha. Kafaları çalışıyor ikisinin de.
Muçi aldı topu.
Hadi oğlum Muçi.
hadi uçu.
Ernest Muçi.
Sol ayağınla kes.
Muçi Kartal'la mücadelesi.
Çok iyi. Lan be.
Muçi şimdi yerde kaldı.
Penaltı. Penaltı. <laughs> Penaltı.
Kartal'ın faulü var.
Penaltı doğru.
Muçi Beşiktaş penaltı kazandı.
Ayağını boşa savurdu. Ulan Halil sen de bize de verir misin penaltı ya?
90 artı 5. dakikada.
<laughs>
Vallahi verir misin penaltı? Var var Kartal'cığım, var penaltı var.
Halil Umut Meler penaltı noktasını gösterdi.
Ayağını boşa salladım.
Kartal'ın itirazı var.
Ama çocuk en doğrusunu yaptı. Gitmeye çalışmadı hiç. Vurdu ya vurdu. Vurdu. Bakacağız, seyredeceğiz. Ama ben vurdu gibi gördüm.
Muçi kalktı ayağa.
Semih.
Bu nere lazım mı bana?
Bilal yerine geçti.
Trabzonlu. Kardeşim Karadenizlerin hepsi Laz değil. Lazlar sadece Rize'de bir kısım.
Beşiktaş için
Karadenizlerin hepsi Türk. Anladın mı? Laz yok Karadeniz'de.
3 puanı perçinlemesi adına, hanesine yazdırması adına önemli bir an.
Rize'de az bir bölüm var Laz. Lazlar çoğunlukla Gürcistan'da. Karadenizliler Laz değil yani, anlatabiliyor muyum? Çok az bir kesim Rize'de.
Son anlarda Bilal de takımını oyunda tutmaya çalışacak.
Adamlar Türk oğlu Türk Türk.
Semih topun arkasında.
Hadi oğlum inşallah.
Semih geldi topa.
Hadi.
Semih sert vurdu ve gol!
O aferin lan sana. Çocuğu neredeyse ıslatacaklar yani.
Semih
Çocuğun morali yerine gelsin. Aferin lan Semih.
farkı ikiye çıkarttı.
<laughs> Mustafa'ya bak.
Son anlarda Beşiktaş. Semih'in golleriyle 3 puanı hanesine yazdırıyor Beşiktaş.
Evet arkadaşlar. Maçı zor da olsa ikinci golü bularak bitirdik. Bu hafta 3 puanla çok iyi olmayan bir maçla mücadelemiz iyiydi ama çok iyi oynadık diyemeyiz.
Üst üste 4. galibiyetini aldı Beşiktaş. Slaven Bilic'in ardından bunu başaran ikinci yabancı teknik adam oluyor Ole Gunnar Solskjaer.
2-0 temiz. Haftayı kapattık. Sen bir şey söyleyecek misin baba?
Söyledim ben, söyleyeceğim. Ver ha konuşuyorum. Ya şeyin okuyun şuradaki şeyi bana.
<laughs> Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet.
45. dakikada Joao